Demedim mi sana bak bakalım hayal mi görmüşüm? Tahir'in yanındaki bal gibi Sedef işte.
Doğru be. Vallahi de Sedef.
Yürü hadi.
Demek ki daha uyanmadı. Neyse, uyandığı zaman camı açar. Ben de uyanana kadar beklerim. Sevdamı gene kızdırmayalım. İşte uyandı güzeller güzeli. Hadi görüşürüz Bıldırcın.
Tamam şekerim. <laughs>
Aman da aman. Hmm. Ne var lan? Ne oluyor lan? Kafayı mı yedin sen? Alo. Manyadın galiba. Allah Allah. Sevda! Sevda aç kapıyı!
Ne var be, ne oluyor?
Sen, sen beni kandırdın. Benimle oynadın.
Ne diyorsun sen Himmet? Dur be, dur yavaş ol.
Gir içeri. Kandırdın beni. Aşkımla, gururumla oynadın.
Himmet bak sakin ol. Güzel güzel konuşalım. Neden kızdın bu kadar? Anlat hadi. Ah!
Sana söyledim. Aşkımı kirletme. Beni kandırma dedim. Ama sen... Sen Ekrem'i koynuna alıyorsun değil mi?
Yalan, kandırmışlar seni. Ekrem falan yok.
Gördüm. Ekrem'i evden çıkarken gördüm. Beni küçük gördün. Benimle eğlendin. Seni affetmeyeceğim. Seni asla affetmeyeceğim Sevda.
Bırak Himmet, öldüreceksin beni.
Seni seviyorum. Aşığım sana, anlıyor musun? Bunu biliyordun. Yaşamımın tek nedeni sendin. Bunu biliyordun. Ben sensiz yapamam Sevda. Seni başkasıyla paylaşamam. Ne olur. Ne olur anla beni Sevda.
Seni anlıyorum Tahir. Ama böyle kin tutmak, sürekli birisinden nefret ederek yaşamak çok kötü.
Adam rahat durmuyor ki. Bir pislik yapıyor, o kapanıyor, ardından bir olay daha. Kendisi kaşınıyor senin anlayacağın.
İyi de sana ne? Bırak ne yaparsa yapsın. Sen karışma.
Olur mu öyle şey? Namımız var bizim. Öyle şeylere kulak tıkayamayız. Niye gülüyorsun?
Ne bileyim, komik geldi birdenbire. Namımız falan.
Yalan mı? Niye komik geliyor?
Aman aynalı, ne alıngansın. Komik geldi işte, güldüm. Ne var bunda?
Bir şey yok canım.
Ee, bugün ne yapıyoruz?
Ne yapmak istiyorsun?
Aslında böyle dolaşmak güzel. Temiz hava beni mutlu ediyor.
İyi, dolaşalım o zaman. Sedef, ben düşündüm de...
Ne düşündün?
Amcanla şu meseleyi halletmenin bir yolu yok mu?
Bunları anlatmıştım Tahir. O sakladığım bir şeyler olduğuna inanıyor. Ama bende bir şey yok. Benim doğru söylediğime de inanmıyor.
Şu meseleyi çözmek lazım Sedef. Bu böyle olmuyor.
Ne böyle olmuyor Aynalı?
Ben böyle yaşamanı istemiyorum. Sürekli gizlenerek, sürekli kaçarak.
Sen bu konuyu konuşmaktan sıkılmadın mı? Dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşuyoruz.
Bu defa aynı şeyler değil. Ben bu meseleyi çözümleyip... Ben...
Tahir.
Sus ne olur. Söyleyeceğin şeylerden çok korkuyorum.
Ah Aynalı. Bir de benim için acı çekme ne olur.
Tekin Bey, Yusuf Yusuf durumları ha? Mars olacaksın, Mars!
Daha hiçbir şey belli değil. Dur bakalım.
Ee...
Zarda en büyük rakam altı oğlum. Senin bu kapıdan kurtulman için on çift atman lazım. Salla salla. Ekrem abi çarşaf serseydik keşke tavlanın altına.
Allah cezanı.
Sus lan sen de. Tövbe. Nereye gitti bu zar be?
Nasıl bulacaksın lan bu karanlıkta?
Buluruz şimdi abi.
Hadi oğlum hadi, dükkan kapandı, başka zaman.
Niye kapattın abi? Ne güzel oynuyorduk.
Ulan Mars oldun zaten.
Toparlardım durumu. Ne gülüyorsun lan sen benim her şeyime?
Gülerim, sana ne?
Bana bak, bana bak.
Otur lan şuraya. Başlamayın gene. Demek Sedef'in izini buldunuz. Ulan.
Bir sigara be abi. Esirgiyor musun?
Hadi hadi anlat.
İşte anlattığım gibi abi. Aynalıyı takip edip Sedef'in izini bulduk.
Baştan anlat lan.
Abi tam iki kez anlattım.
Tekrar anlat.
Hı, ağzın mı aşınır tekrar anlatsan?
Tövbe estağfurullah.
İpek'le gözlükleri takıp Aynalı'yı takip ettik. Sonra dolmuşa bindi. Biz de arkasından. Sonunda otelin önüne geldik.
Sonra Aynalı otele girdi.
Evet, otele girdi. Biz de saklanıp bekledik. Birkaç dakika sonra Sedef'le beraber yürüyüp dışarı çıktılar.
Demek Sedef o otelde kalıyor.
Yüzde yüz.
Nasıldı? Birbirlerine yakın davranıyorlar mıydı?
Anlamadım abi. Yürüdüler gittiler işte.
Sonra?
Sonra biz mahalleye döndük.
Niye takip etmediniz lan sonuna kadar?
Etmedik işte abi. Adresini getirdim ya, yetmez mi?
Aynalı'yla muhabbetini öğrenseydiniz de yeterdi.
Sedef kim Ekrem abi?
Sedef. Sedef şu anda benim hayatımın en önemli meselelerinden biri.
Daha sakin bir yere gitsek?
Hadi Tahir, vaz mı geçiyorsun bu saatten sonra?
Yok, vazgeçmek değil de...
Ee?
Yani sen istiyorsan.
Hadi Aynalı, ben çok istiyorum. Sevdin mi burasını?
Hayır, hiç sevmedim.
Gürültü rahatsız ediyorsa birazdan alışırsın.
Ne?
Gürültü diyorum, rahatsız ediyorsa birazdan alışırsın.
Biraz mı? Lan kulaklarımız zarı patlayacak be.
Bana bir bira. Ya sen? Sen ne içiyorsun?
Hiçbir şey içmiyorum.
Bana bir bira.
Şş, birader.
Ne var?
Çekilsene şöyle. Çekilsene lan, kızın üstüne abandın.
Tahir saçmalama.
Ne bakıyorsun lan ters ters deve?
Ne diyorsun sen arkadaşım?
Sağır mısın lan, ne abanıyorsun kızın üstüne?
Tahir lütfen.
Hasta mısın sen kardeşim?
Ne diyorsun sen lan?
Hadi yürü Tahir, gidelim buradan.
Bıraksaydın da verseydim şuna dersini.
Ne dersi veriyorsun kime?
Görmedin mi, herif üstüne çıkacaktı.
Görmedim.
Rahatsız olmadın mı sen?
Oh, olmadım çünkü fark etmedim bile.
Sana ne oluyor?
Ne demek ne oluyor? Niye biraz daha medeni olmayı denemiyorsun Aynalı? Her gittiğimiz yerde kavga etmek zorunda mısın?
Bunun medeniyetle ne alakası var? Herkes birbirine sürtüp geçiyor. Her şey vıcık vıcık.
Girdiğin ortama uyum sağlamayı öğrenmelisin. İşte medeniyet budur. Ama sen?
Ama ben, ben ayıyım değil mi? Utanıyor musun benden Sedef?
Ne ilgisi var Tahir? Ne diye utanayım?
Baksana söylediklerine.
Ben senin sürekli kavga etmene kızıyorum. Sinirlerine biraz hakim olsan ne olur sanki? Şöyle kavga etmeden sorunları konuşarak çözsen.
Seni oteline bırakayım artık. Çok geç oldu.
Benim de uykum geldi zaten.
Bakar mısınız?
Bir saniye.
Sedef.